Bulabilmek için bitki çayı içenler, bu haber sizi ilgilendiriyor. Çünkü gıda teröristleri bitki çaylarına bile el attı. Ve bakın, sağlıklı kalabilmek için içtiğiniz bitki çaylarının içine sizi hasta edecek neler kattı.
Bitki çaylarında da çok büyük sahtekarlık söz konusu. Dolayısıyla çayın rengi bizi aldatabilir.
Demli siyah çay, kıpkırmızı kuşburnu, mis kokulu ıhlamur. Şimdi dumanı üstünde böyle bir bardağı tüketirken bir kez daha düşünün. Sağlığınız tehlikeye girebilir.
Kahvaltı sofralarının vazgeçilmez içeceğidir çay. Gün boyunca bardak bardak tüketiyoruz ancak siyah çayın kalitesiz ve sağlıksız olanları piyasada. Aynı durum bitki çayları için de geçerli. Bitki çaylarının hem sahtesi hem de sağlıksız olanları var. Peki bunları nasıl ayıracağız? İşte yanıtı.
Bir organik çayla normal poşet çayın arasındaki demlenmeyle ilgili hemen farkı burada gösterelim. Gördüğümüz üzere burada sallama çaydaki renk farkını görüyoruz. Bir de burada gerçek sertifikalı organik siyah çayın arasındaki farkı görüyoruz. Renk veren doğal maddeler kullanıyorlar çayın içerisinde. Doğal olduğu için, bitki olduğu için analizlerde çıkmıyor.
Eğer çay tiryakisi değilseniz çayın kalitesiz ve sağlıksız olduğunu anlamanız kolay değil. Yapmanız gereken çayınızı demlemeden önce tanelerine dikkat etmek.
Çayın tozsuz tanelerinin belirgin ve renginin parlak olması gerekiyor.
Aynı tehlike bitki çaylarında da var. İnternet üzerinden satışı yapılan çaylara dikkat diyor işin uzmanı.
Aslında 9 tane bitki olması gerekirken maalesef bunun içinde 9 tane bitki yok. Toz parçacıkları var. Bunun içerisinde yeşil çay bile ben şu an göremiyorum. Olması gerekeni gösterelim. Bakın. Şimdi şu küçük parçalar yeşil çay. Şu inceler biberiye. Şu kahverengiler barut ağacı kabukları.
Kış aylarında çokça tüketilen ıhlamurun da kalitesizleri piyasada.
Bunun yapraklarının mümkün olduğu kadar yeşil, dibinin tozlu olmaması gerekiyor.
Kuşburnu çayındaki tehlike ise daha büyük çünkü kırmızı rengini alabilmesi için başvurulan yöntem boya.
Burada hiç içinde boyar madde ya da hibiskus olmayan kuşburnu çayımız hafif turuncuya yakın, kırmızı bile olmadı. Burada diğeri ise gördüğünüz gibi kıpkırmızı, neredeyse üzüm suyu, nar suyu renginde bir çay.